Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çimuka P D S H altmış e, modelimizde e, civciv çıkımını deneyeceğiz. Daha öncesinde kmai H H D kuluçka makinesini kullandım. Onlarda çok fazla bir verim alamadım. Şimdi Çimuka kuluçka makinesinin e, çıkım oranına bakacağız. E, nasıl kullanılır, e, sıcaklıkları nasıl ayarlanır, hepsine birlikte beraber bakacağız arkadaşlar. Üstteki iki tuşa bastığımızda e, sıcaklığı ayarlıyoruz arkadaşlar. otuz yedi nokta iki, e, bunu otuz yedi nokta yediye getiriyoruz. Ve T'ye basıyorum, kaydediyor. S A U yazdığımda S A U yazdığımda kayıt etmiş oluyor. Diğer ayarları benimkinin hepsi doğru. E, farklı bir şey yok. otuz altı sekize düştüğünde ötecek. E, sıfır bir. Bunları hiç oynamıyorum. Nem altmış beşe çıktığında öter. kırk dört nokta dokuza düştüğünde öter. Bunlar bu şekilde. Diğerlerini oynamıyorum. Bu şekilde doğrudur. Ee, şimdi kapağımızı açalım, yumurtamızı koyalım. Ee, ben sadece şu bölmeyi, en büyük bölmeyi ve orta bölmeyi dolduruyorum. Onun dışında başka bir bölme doldurmuyorum. O kanalları da serum desteğiyle besleyeceğim. Serum kullanacağım. Şu şekilde bir serumum var. Serumu sokuyorum. Orta bölmeye koyuyorum. Diğerini de aynı şekilde. Burada delikler var. Bu deliklerden geçiriyorum. Buraya bıraktım. Bunlar da nemi dengeliyor. Fazla olursa. Çıkım sepetlerimiz. Ara, ara, ara bölme. Şimdilik sadece hindi yumurtasını koyacağım. Ee, bir beş gün sonra da normal tavuk yumurtalarını koyacağım. Çünkü tavuk yumurtası yirmi bir günde çıkıyor. Hindi yumurtası yirmi sekiz günde çıkıyor. İkisini de aynı anda çıkım sepetini alabilmek için bu şekilde yol izleyeceğim. Sadece hindi yumurtalarımız var. Tavukları da beş gün sonra koyacağız. Çevirme yollarımızı da bu şekilde koyuyoruz. Burada delikler var. Deliklerden geçiriyoruz.
Ben her şeyini takmıştım. Bu şekilde bir aparatı var. Aparatını bu şekilde takıyorum. Çevirme yönlerimiz tamamdır. Makineyi daha öncesinde zaten ben çalıştırmıştım. Çalışıyordu. Suyunu koymuştum. Sıcaklığını ayarladım her şeyini. Şimdi sadece hindi yumurtalarımızı birlikte koyabiliriz. Yumurtalar dik gelecek şekilde koyuyoruz. Ee, bu kısma değil, orta kısma koyun. Yumurtalar dik şekilde koyuyoruz. Yumurtalar temiz olması gerekiyor. Çok fazla antibakteriyel şeyleşiyor hindi yumurtaları. Bu yüzden dolayı çıkımı zorlaştırıyor. Biraz zor oluyor çıkım yumurtası. Bu şekilde arkadaşlar beş tane hindi yumurtam vardı. Diğer kalanlarına yani normal ispenç yumurtası ve normal köy tavuğu koyacağım. Şimdilik sadece makinemizi kapatabiliriz. beş gün sonrasında e, normal tavuk yumurtalarında görüşmek ümidiyle e, çıkım videosunu da ayrıca paylaşacağım. on sekizinci günden sonrasında ayrıca video çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, size faydamız dokunuyorsa ne mutlu bize. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, aradan bir hafta geçti. Bir hafta geçtikten sonra e, yumurta, e, tavuk yumurtalarımızı kuluçka makinemize koyacağız. Hindi yumurtalarımızı bir hafta öncesinde koymuştuk. E, sıra şimdi de diğer tavuk yumurtalarını e, yerlerimize yerleştireceğiz.
Ee, diğer yumurtalarımızı da koyuyoruz. Tavuk yumurtalarımızı.
Evet arkadaşlar, e, şu anda az kaldı yumurtalar. E, on sekizinci günde e, çıkım sepetini alacağız. E, onuncu günde döl kontrol yapacağız. Boş ve dolular ayıracağız. E, yirmi birinci günde de çıkım videosunu ayrıca paylaşacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.